Selamlar, merhabalar, ben Timurlengx. Bugün karşınızda gene farklı bir içerikte bulunuyorum. Uzun süredir yapmadığımız bir şey yapacağız. Gem kıracağız. Ragnarox, şurada hemen arkamda bulunan çarın sahibi Umut abi bana Instagram'dan ulaştı. Dedi ki benim elimde gemler var, bunu senin kırmanı istiyorum. Açık açık dedim Umut abi dedim, bak dedim zarar yaparsın, kırmayalım hiç dedim. Ben dedi keyif için yapıyorum, hem de sana içerik olsun, ben kıracaktım. Sen kır video olsun dedi. Okey dedim, tamam dedim. Çıkan tüm dropları onlara vereceğiz. Burada totalde 78 adet Black Gem, 44 adet Green Gem, 33 adet Blue Gem, 2 adet Yellow Gem, 37 adet de Silver Gem var. Hesaplarsak da burası 5.5, şunlar 3M, bunlar da 1.5M ve 1M arası değişen fiyatlar. Yani şurası 1.5 GB'den fazla yapıyor. Burası 1 GB, burası da 1.5 GB yapıyor. Totalde 3.5 GB civarlarında bir gem kıracağız. Yani bizim neye ihtiyacımız var buradan? İyi bir takıya ihtiyacımız var. Bir Lego, bir Heros, iki tane çıkacak Eagle Eye, işte alacağımız boostlar.
Sen kahin misin?
Yani totalde 4 GB'yi geçelim ki gerçekten zarar etmesin. Ben Umut abi uyardım dedim bak zarar edebiliriz. Yani bunu herkes yapmaz, ben sana dürüst konuşayım dedim. Sağ olsun Emre de geldi. Bugün gemleri verdi Emre ile beraber. Şimdi Discord'da da onlarla canlı yayındayım. Şimdi kırmaya başlayacağız. Bir emek var burada. JR'ye girilmiş belli. Bu JR'den gelen gemler bunlar. İnşallah güzel droplar alırız. Şöyle Black Gem'le başladık. Ya Black Gem'den çok büyük bir zarar yapılmıyor. Genelde hep kafa kafaya çıkartır. Bu arada ne oluyor ya? Üst üste Weapon Enchant Scroll atıp durdu. Yani boost drop olduğu için... Allah Allah. Dördünden de Weapon Scroll almamız. Heh. Boostlar başladı. Bir tık böyle yavaş yavaş kıracağım. İlk shell'imizi aldık. Ya Black Gem'den takı almak ihtimali çok düşük. Green Gem'den de aynı şekilde. Blue Gem'den sonra başlıyor takı dropları. Buradan alabildiğimiz kadar boost almaya bakalım ki Black Gem zarar yapmasın. Tabi shell'ler de fena değil. Oradan da gemler, yani kırdırınca ekstra gemler falan çıkıyor. Artık onları shell'leri de Emre gider kırar artık. Güzel. Boostlamaya başladı. Yani şu çıkan boostlar zararı karşılıyor şu anda Black Gem'de. Black Gem'in en güzel tarafı bu. Ya Black Gem gerçek anlamda zarara sokmuyor sizi. Yani totalde 1 M veriyorsunuz. Shell'den bir tane gem alsanız ya da iki tane, bazen 5 tane de atabiliyor. Yırtıyorsunuz. Sadece şu Weapon Enchant Scroll droplarının biraz az olması lazım. Evet, arda arda boostlamaya başladı. Bir tık seri kıralım şu Black Gem'leri. Bakalım neler atacak. Tabii Silver Gem'leri böyle kıramayız. Evet, güzel boostluyor.
78 taneden bir 20, 25 tane bus aldık mı? Ben buna okeyim bu arada. Yani 25 biraz fazla ama alabiliriz. Evet, arda arda bus geldi. Eagle Eye gözüktü orada. İnsan Eagle Eye'ı görünce bir heyecan yapıyor. 12 bus oldu bile, daha 40'a kadar gelmedik. Yani 25 tane alsam Black Gem parası çıkacak. Geri kalanlar kar olacak diye düşünüyorum. Black Gem de bu şekilde. Black Gem'leri yavaş yavaş kırmanın bir anlamı yok. Green Gem'de biraz yavaşlarız tabi. <clears throat> Bu arada birçok oyuncunun totemi var. İşte yavaş kırmak, hızlı kırmak gibi. İşte öncesinde fal baktıranlar var falan. Bu arada Okçu Char'la kırmıyorum. Okçu Char'ın üstünde çar kasma serisinden kalma MS'ler var. O MS'ler bayağı birikti. Yani 40 küsür MS var ve üstünde bu kadar MS varken kırmayayım dedim. O yüzden bu char'da kırıyoruz. Bu char'da bu arada sıfırdan çar kasma serisinde kasacağımız Mage'in char'ıydı. 35 yaptık bunu trade'ini açabilmek için. Onda da Emre ve arkadaşları sağ olsun hemen seri seri yardım ettiler. Bu arada buslar biraz azaldı. Şöyle biraz yavaşlayalım. Busları görünce hızlanırız. 17 bus çıktı şu ana kadar. 17 bus. Totalde 50 M civarında bir Black Gem'in fiyatını biliyor musun Emre tam olarak?
1.2 M olması lazım abi.
1.2 M yani iki tanesi, iki tane, bir tane buz çıktı mı iki tanesini karşılıyor gibi.
Aynen.
Çok fazla weapon aldık. Bir tık yavaşlayalım. Çok fazla weapon aldık. 25 bus dedik. 20 bus'u geçemedik daha. Çok da shell aldı ama, shell aldık ama en azından o sevindirici shell'lerden de 10K'ya kırdırıyorsun bu shell'leri. Oradan da boost pass atabiliyor. Life gem atabiliyor. Bir şeyler atabiliyor yani. Jeveleri atıyor işte. Son black gem'i de kıralım. Kıramadık. Şöyle ben sana trade atayım hemen. Şu son kalan black gem'i de kırayım. Green gem'den bakalım neler atacağız. Green gem'den ben çok fazla shell alıyorum genelde. İnşallah bir tane drop gelir. Ya black ve green'den beklentim yok da şu silver ve blue gem'lerden güzel bir şey gelir inşallah. Green gem'den de bu satıyor bu arada. Evet, shell'lemeye başladı.
Güzel buz. Bir tık hızlı kırdım Green Gem'e. Çok fazla weapon atıyor. Bakalım. Green Gem'den ben daha unique'te kaldığımı hatırlamıyorum bu arada. Ama Blue ve Silver'dan çok aldım. Özellikle Blue'dan çok fazla Eagle Eye aldım garip bir şekilde. Herhangi bir unique de göremedik daha. Güzel boostladı. Enteresan bir şekilde Green'den de daha fazla armor enchant atıyor. Acaba Green Black'ten daha mı kötü diye de sorguluyor insan. Ama sanırım bir sitede düşme oranları açıklanmıştı. Bu Green Gem'in, Black Gem'in işte yüzde kaç şansla takı attı. Ha, Raptor geldi. Oh be. Şöyle güzel bir high class alabildik sonunda. Raptor fiyatı da 7M'lere kadar geriledi galiba. Iron Impact. En azından yani şu düşen high class'lar Green Gem'den daha iyi. Bu arada bayağı Green Gem'den boost aldık. Black Gem kadar Green Gem'imiz yoktu. 30 tane boost düştü bile. Shell'leriyle, melleriyle 1 GB civarında bir geri dönüşü oldu. Ama Black ve Blue Gem zarar, ya büyük zarar yaptırmaz. Genelde amortiye yakın bir zarar yaptırır demiştim. Yani şu weapon'larla falan belki de hesaplarsak kafa kafaya denk geliyor Black ve Silver Bar çok güzel. Silver Bar iyidir. Son üstünde kırıyoruz. Durandal. O Durandal'da Raptor olsaydı belki de kâra geçmiştik. Trade atıyorum Emre. Tekten bir tane herhangi bir takı aldığınızda direkt kâra götürüyor sizi. Yani 100 tane bile kırsanız. Ama işte binde bir gibi bir ihtimali mi ne var? Yani 10 binde bir mi ne gibi bir ihtimali var. 333'te bir Silver Gem olması lazım. Çok emin değilim. Şimdi Blue Gem'e başladık. Blue Gem'den ben en azından bir Eagle Eye ya da bir Unique takı bekliyorum. 33 tane var çünkü. 33 tanesi 1 GB yapıyor. Ki bizi kâra geçirsin. Priest Impact attı. Bir High Class'la başladık direkt. High Class da çok fazla atıyor. Shell de fazla atıyor. Blue Gem enteresan. Evet, High Class'lara devam ediyor. Iron Impact çıktı. Bakalım. Blue Gem'de genelde şanslı olmuşumdur hep. Güzel bir şey bekliyorum Blue Gem'den.
Bir 4 tane hızlı kıracağım. Şu bir. 4 tane dedik. 1 2 3. Chaotic Staff değil de o Eagle Eye olabilirdi mesela. Yani ilk unique'imizi aldık. O da Chaotic Staff. Black Gem kadar para etmiyor. Ediyor da işte. 2 milyona 3 milyona satabiliyorsun. İşte çok fazla shell atıyor gördüğünüz gibi şey. Blue Gem. Elixir. DS. Mesela server başı olsa çok değerliydi. Şu an pek bir değeri yok diye biliyorum. Ama DS DS'dir. İki tane unique aldık. Bir tane daha böyle bir Eagle Eye tarzı bir şey. Bir takı tarzı bir şey. Yoksa büyük zarar olacak. Blade Axe. Eagle Eye geldi. Çok güzel. Çağırdım ama Eagle Eye'ı yani. O da bir zahmet gelsin. Blue Gem'den kâra geçtik gibi gözüküyor. Eagle Eye güzel oldu. Trade atıyorum Emre.
Tamam.
Şöyle Eagle Eye. Chaotic. Jazz. Aynen. Bu güzel oldu. Bu sayısı da 30 oldu bu arada. Yani oradan da bir 60M 70M civarı kurtarıyoruz. Eagle Eye daha bekliyorum ya. Uçursun bizi. Shell. Hadi oğlum bir Eagle Eye daha. Olayından Shell aldık ya. Bir Shell daha. Buz. Sonuncusunda hızlı kıracağım. Ondan da Shell attı. Yellow Gem'lere geçtik. İki tane Yellow Gem var. Yellow Gem'ler aşırı shell atıyor ama unique oranı Blue'ya göre daha fazla diye biliyorum. Bakalım. Totemic Spear. Complete çıktı. Şimdi geldik büyük şeye. Onu ben kesmek istemiyorum. Emre gelsin. Ona şeyi vereceğim. Kayda bakıyorum. Kayıtta bir sıkıntı yok. Tamam, güzel. Bu arada YouTube'daki arkadaşlara da şunun müjdesini vereyim. Okçu 80 level olmak üzere Çarkasma serisinde sadece bir PK'mız kaldı. Ondan sonra BP'ye geçeceğiz. BP'den sonra Warrior, en sonunda Mage'i yapacağız. Çarkasma serisi de o şekilde olacak. Bir de doğru bir zamanda para katlama serisinde çekeceğim. Çok fazla soruyorlar. Hatta Emre de bugün sordu bana. İşte çarkasma serisi ne zaman gelecek diye. Daha ona var. Yani doğru anı bekliyorum sadece.
Biz bekliyoruz abi.
Şunları da vereyim de.
Yani Silver'dan bu satıyor mu?
Yok. Bu sonra drop'u yok abi Silver.
Aynen. 30 tane de buz çıktı bunlardan. Eagle Eye artı 30 tane buz var şu an. Garanti para olarak bakabileceğimiz. Bakalım şimdi 37 Silver'dan yani minimum bir iki tane unique alalım. Kendimize gelelim. Şimdi Silver benim en sevdiğim Eagle Eye'ımızı aldık mesela. İlkinden Eagle Eye. Tertemiz. Eagle Eye çok temiz oldu. Yani Eagle Eye, iki tane Eagle Eye kaç para Eagle Eye biliyor musun Emre? Serverdaki fiyatını.
70-75M diye biliyorum.
Tamam, 1.5 GB'yi sadece bu çıkardı şu an. Eagle Eye'lar çıkardı. 30 tane de bus var. Oo, <laughs> Lego çıktı. <laughs> İşte Silver'lardan dedim yani. Vurgunu yaparız dedim. İşte bu ya. Artık gönül rahatlığıyla kırıyorum. Hiçbir şekilde zarara sokmadım sizi. Yani 2 Eagle artı 1 Lego demiştim. Hatırlıyor musun videodan önce?
Evet abi.
Yani o Lego'yu aldık. Senin de yüzün gülüyor. Güzel. Yani şu an gönül rahatlığıyla ya. Bak gönül rahatlığıyla kırıyorum. Yani üzülürdüm biliyor musunuz zarar yapsaydınız. Çünkü emek var. JR girilmiş o kadar belli yani. Bu pazardan alınıp işte para yatırılıp yapılmış bir Silver gem var, Silver gem değil belli yani. Bu bir ayın emeği var burada minimum.
Evet aynen öyle. Ya gülmemin sebebi de zaten yayından önce konuşmuş olmamız abi.
Tam dediğim şekilde çıktı ama değil mi? Yani iki Eagle Eye bir Silver alsak, şey Lego alsak bir tane de Koç Atris bekliyorum ya. <laughs> Lbol. <laughs> Akıyor akıyor. Vallahi Silver Gem akıyor gördünüz. Yani çok güzel oldu ya. Bu arada PM'ler de geliyor tabi serverda gören. CHD. Güzel güzel. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bir Lego'la da bir Lego, bir Heros o tarz bir şey bekliyorum. Yani çok temiz oldu ya. Yani gönül rahatlığıyla kıracağım artık. Ama bundan da kar yapalım. Dur yani şu an kâra geçtik yüksek ihtimalle. Lego fiyatı yüksek diye biliyorum.
Evet abi buslarla beraber bayağı.
Yani 2 Eagle Eye 1.5 GB, 2 GB vardır Lego diye tahmin ediyorum minimum.
180 M 2 GB arası.
Yani tamam şu an kafa kafaya çıkmışız. Shell'ler, meller, kaotikler falan, Raptor'lar kâra geçmiş buslarla beraber. Yani sadece unique'ler, aldığımız unique'ler şu anda bizi kâra soktu. Öyle söyleyeyim. Bu arada son bir 12 tane kalacak. Heros. Çağırdım ama Heros'u istedim o kadar. Dedim yani. O Heros buraya gelecek dedim ya. Şu an bayağı bir kâra geçtiniz diye tahmin ediyorum.
Evet abi sen.
Trade atayım sana.
Şöyle Lego, şöyle Heros, şöyle Lubol, Scorching, Chaotic, Eagle Eye. Ben daha ne yapayım? <laughs> CHD, Elixir, Impact'leri de vereyim şöyle. Sende de mi trade? Tamam. Ragnarox.
Ben de abi.
Demirkul trade atıyor. Ulan az değil ya. Var ya bak. Yayında bile değilim. Lan bir dur sal beni. Lan sal. Abi o adam trade'den trade'e sokuyor beni. Niye yapıyorsun dostum bunu?
Ya bunun bir makrosunu çıkarmışlar abi herhalde ki. Seri seri.
Yani çok temiz oldu biliyor musun? Yani sende de mi trade? Aynen.
Ben de abi. Ben bu kadar beklemiyordum. Hani konuştuk yayından önce. Pardon abi.
<laughs>
Aynılarının birebir düşmesi. Şu Heros ayrı tutuyorum onu. Şu Levo'yle Heros. Aynı birebir tutması çok isabet oldu.
Evet şimdi bir tane de Koçatris bekliyorum demiştim hatırlarsan Heros dışında. Hazır mısın?
Evet.
Kırıyorum. Bir Koçatris ya da ona benzer bir küpe. LKP olabilir, Lilime olabilir. Bilmiyorum ama bir küpe bekliyorum. O gelmezse kırılırım. Son 10 tane kaldı zaten. Arda arda unikleri aldık ama dandik unikler. Hadi bir 5 tane 6 taneden bir tane daha takı. Şöyle. Eagle Eye. Eagle Eye'e sevinemez olduk. <laughs> Eagle Eye'e sevinemez olduk. İnanılır gibi değil. Iron Impact. Sonuncusundan bekliyorum bir de bir şey. Yani ben sonuncudan hiç drop almadım bugüne kadar. Sonuncusundan bir şey bekliyorum. Bunu bir tık yavaş kırdıracağım. 3 tane Eagle Eye, 1 Heros. Kırıyorum. Çat. Gelmedi. Yapacak bir şey yok.
Tabii.
Emre senden şimdi şey isteyeceğim. Ben sana şunları da vereyim.
Tabii abi.
Tüm değerli olanları. Ya Demirkul bir sal kardeşim lütfen gözünü seveyim. Trade attım sana.
O zaman bankaya gidip gelmem gerekecek abi benim.
Tamam ben bir kaydı durduracağım orada zaten.
Tamam.
Evet şimdi tüm çıkan değerli dropları üstüme aldım. Tabi bunun dışında Raptorlar, Shell'ler falan da var. Emre'nin hesabı bankada duruyor onlar. Onda kalacak. Şöyle o kıracak yani ben kırmayacağım. Bu videoda hatta Emre de dedi abi kırsam mı dedi şey olur dedi içerik olur dedi. Dedim içeriğin kralı çıktı bile zaten. Şimdi Emre fiyatlarını bana tek tek söyledi bazılarının. Benim bildiğim Eagle Eye 70M, 75M'den bayı var.
Doğru biliyorum değil mi Emre? Yani 80 M'de 80 M ile 90 M, 90 ile 70 arası değişiyor.
Evet, ben de öyle.
Biz bunu 80'den hesaplayalım. 80 80 160, 80 daha 2.5 GB'ye yakın para sadece Eagle Eye'dan çıktı. 2.5 diyorum çünkü bu Chaotic Staff'lar, Scorching Staff'lar, işte DS, MS bunları da 10M'den hesaplayacağım. Yani şu kısım 2.5 GB. 30 tane bus var. 2M'den hesaplayalım. Yani 2M'den hesaplayalım. 60M diyelim. 3.1 GB şu anda sadece bu sağ taraf. Libol 50M 40M civarında değil mi Emre? Doğru biliyorum.
Yanlış olmasın, ben de o civarda biliyorum abi tam.
Yani 30 da diyebiliriz. Bilmiyorum onun fiyatını. Biz 50'den aldık diyelim. Ne yapar? 3.6. Şöyle Silver Bar'la 3.7. Lego 1.8. Heroes 1.5. Şimdi burası 3.8 dedik değil mi buraya biz? Sağ tarafa.
Evet.
1.8 daha ekleyelim. Ne yapar? 4.6, 5.6 yapar. Heroes da 1.5 GB, 7.1 GB. Sadece burası. Biz ne harcadık? 3.5 GB'lik bir masraf var. Yani iki katı neredeyse kar var. Yani eksi 60 artı 60 olarak bunu değiştirebilirsiniz. Pazarın durumuna bağlı olarak. Yani şu anki güncel pazar fiyatlarından buy pazara yakın sell pazar fiyatlarına göre hesapladık biz. 7.1 GB civarında bir para elde etmiş oldu arkadaşlarımız ve 3.5 GB kar yaptılar. Ya baktığınızda müthiş bir rakam. Bir 20-30 tane weapon var. 30 tane weapon var. 20 tane armor var. Yani onları da hesaplayalım. 10M diyelim hepsine. Shell'ler falan filan, Raptorlar, Maptorlar. Yani onlardan, yani Raptor'u da hesaplayalım hadi. Bir iki tane Iron Bow, Iron Impact falan vardı. 10M diyelim hepsine. 10M de oradan gelse. Shell'lerden de bir 20 M'lik, 10 M'lik bir şeyler atsa müthiş kar. Yani ne böyle bir şey gördün mü, gördün mü daha önce? İki katı kar yapan. Çok nadir rastlandı. İyi, bayağı şanslıydık. Öyle söyleyeyim. Ben bir kapanış konuşmasını geçeyim o zaman. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız daha fazla like atmanızı isteyeceğim. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eğer sizin de kafanızda varsa böyle bir şeyleri kırdırmak ve zarar edip de üzülmeyecekseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram linkim de aşağıda. Ama ben size söyleyeyim. Bana kalırsa biz bugün şanslıydık. Ben olsaydım, eğer farmer olsaydım ya da emekle yapmış olsaydım ben bunları satardım. Ama benim de prensibim hep kırmak taraftarıyım. Ben kırdığımda genelde %70 oranla zarar elde ettim arkadaşlar. Yani %30 şansla böyle çok büyük karlar yapabiliyorsunuz. Her zaman da tutmaz. Siz siz olun. Bence bu gemleri satın. Aklınızda bulunsun yani. Buradan gaza gelip de gem kırmayın. Ha derseniz ki bana koymaz. Al bu işte sana gem vereceğim kır diye. YouTube içeriği olarak böyle bir seri de yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Buradan Umut abimize ve Emre kardeşimize de selam olsun. Videoda da bize Emre eşlik etti. Umut abi çalışıyormuş. Onlara da teşekkür ediyorum bana bu içeriği sağladıkları için. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim Emre tekrardan.